Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. ABD'den sürpriz Suriye kararı, Türkiye detayı. Değerli izleyenler, ABD, Türkiye'nin 2019 yılında gerçekleştirdiği Barış Pınarı Harekatı'ndan hemen önce boşalttığı Suriye'deki iki üssünü yeniden faaliyete geçirme kararı aldı. Gerekçe olarak Rusya'nın bölgedeki aktifliği gösterildi. Amerikan askerleri Türkiye'nin Ekim 2019'da gerçekleştirdiği Barış Pınarı Harekatı'ndan kısa bir süre önce Rakka'da boşalttığı bazı noktalara tekrar konuşlanıyor. Rusya'nın son aylarda Rakka'da varlık gösterme çabalarından rahatsız olan ve sahadaki etkinliğini daha da hissettirmeyi hedefleyen ABD, son bir aydır Rakka il merkezine 7 kilometre uzaklıktaki 17. alayla 50 kilometre uzaklıktaki Tabka Askeri Havalimanı'ndaki üslerine yeniden dönme çalışmalarını yürütüyor. Bu kapsamda çok sayıda personel taşıyıcı zırhlı askeri aracın yanı sıra 9 Bradley tipi zırhlı muharebe aracı ve onlarca ABD askeri Rakka'da konuşlanılacak noktalara sevk edildi. Tabka Askeri Havalimanı'nı aktif kullanan ABD, Rakka'daki askeri kargo uçaklarıyla da tahkimatını güçlendiriyor. ABD güçleri bölgedeki varlığının İran destekli terörist gruplarca hedef alınmasının ardından yılbaşından itibaren Haseke, Deir Zor ve Rakka'daki üslerini takviye etmeye başladı. Washington, bu üs ve askeri noktalara son 4 ayda yüzlerce tır dolusu askeri malzeme taşıdı. ABD, Ekim 2019'da Barış Pınarı Harekatı'nın başlamasıyla Fırat'ın doğusundaki bazı üslerini boşaltırken petrol sahaları civarında yerleşmeye öncelik vermişti. Terör örgütü YPG-PKK'ya desteğini sürdüren ABD güçleri, halihazırda Suriye'de Humus Çölü'ndeki El Tanif üssünün yanı sıra Haseke, Rakka ve Deir Zor illerinde örgüt işgalindeki bölgelerde çok sayıda üs ve askeri noktada varlık gösteriyor.